Demet Özdemir bir açıklamaları vardı.
Merhaba arkadaşlar.
Görmedim.
Çok takipçili insanlara, ünlülere daha çok teklif geliyor diye bakış açınız, hani sadece bakış açınızı merak ediyorum bu konuda.
Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Demet Özdemir'den yepyeni kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar.
Etkiliyor mudur? Yani yüksek ihtimalle etkiliyordur tabii ki.
Demet Özdemir soru cevap yapmış. Soru cevapta çok güzel soruları yanıtlamış.
Ama yani yetenek ve ne bileyim çalışma azmi, cesareti bunların çok dışında bir şey.
Biliyorsunuz Demet Özdemir çok yoğun çalışıyor ve bunun için de karavanda yani sette Demet Özdemir soru cevapları yanıtladı.
Takipçinin çok dışında bir şey. Yani %100 etkiliyor diyemem ama %10, %20 tabii ki etkiliyordur. Ama her proje için, her iş için, her tür iş için geçerli olduğunu düşünmüyorum.
Ben de sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz.
O yüzden böyle haberden hiçbir bilgim yok.
Şimdilik hoşçakalın diyorum. Yepyeni
Ben
Hani senin sorunun
videomuzda,
sadece soru
üstüne böyle
yepyeni
olarak hani merak
cevaplayabilirim.
haberlerde yine görüşmek üzere
ettim çünkü.
Yani yetenek olmadığı zaman ne kadar yani uzun süreli bir iş yapabilirsin ondan da emin değilim.
arkadaşlar. Takipte kalın. Demet Özdemir'den yepyeni kareleri sizler için sunacağım.
Peki Demet Hanım, biraz kişisel de magazini takip ediyor musunuz siz normal hayatınızda?
İnanın.
Magazin seven bir ünlü müsünüz?
Ya sevmek, yani oturup özellikle açıp izlemiyorum. Vaktim de olmuyor ama sonuçta artık telefonun içine kadar geldi. Hep gözümüzün önünde müthiş bir alışkanlık oldu. İyi mi kötü mü bilmiyorum ama senin haberlerini takip ediyorum daha çok Akif'ciğim.
Kendi haberlerinizi gördüğünüz zaman. Teşekkür ederim.
Severek, beğenerek.
Çok sağ olun.
Gözümün önüne denk gelince çok şey yapmıyorum ama bakıyorum tabii göz ucuyla.
Bir daha röportaj yapmayacağım.
<laughs> Hayır, hayır.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Utandırdım çok Akif'i. Ben teşekkür ederim.
Engin Bey de sosyal medyada benim fake hesabım var. Fake hesaptan bakıyorum. Bazı şeyler demiştiniz.
Ha.
Fake hesabınız var mı ki?
Bir şey söyleyeyim mi? Hiç öyle bir şey yapmadım. Hiç açmadım. Hayatım boyunca açmadım. Bunun sebebi de şu. Hiç öyle hani çok havalıyım açmadım gibi değil. Ben kesin yanlışlıkla oraya girerken kendimden bir şeyler yaparım. Yüksek ihtimalle orada çok kötü patlarım diye hiç bu topa girmedim.
Şey çıkmıştı çünkü bazı ünlüler fake hesabından diye kendi hesabından çok tatlısın diye yorumlar yapıyor ya kendine, öyle olur.
Gerçekten öyle. Ben artık arkadaşlarıma sipariş veriyorum. Çok yakın arkadaşlarıma. Fotoğraf koydum hemen yorum atın diye. <laughs> O kadar. Ama hiç fake hesabım olmadı. İyi ki de yok. Olsa hemen anlardınız zaten. Ben hemen patlatırdım kendimi.
Peki o zaman çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür.
Bu arada son olarak dans videolarına bir yeni set eklenecek mi?
Ben teşekkür ederim. Evet, eklenecek.
Onu...
Herhalde bir ay sonra falan. Şimdi bir eve yerleşme aşamasındayım. Ondan sonra bir rahat ereyim. Ondan sonra provalar başlayacak.
Peki efendim, dans videosu demişken geçtiğimiz gün, daha 2 gün önce bir spiker arkadaşımız dansından dolayı işinden oldu.
Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup
Öyle mi?
Evet,
Ha,
bildirimleri açmayı
dans ettiğinden
benim bundan haberim yok.
ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın
dolayı. Hande Sarıoğlu.
Bunu kaçırmışım.
arkadaşlar.
Sizi
Ama
Sizler için yepyeni kareleri sunacağım.
etkiler mi? Ya da herhangi böyle bir tepki gelse dans videonuzdan dolayı.
Demet Özdemir'in çok özel görüntüleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar.
yok ya, bu olayın kesinliğinden emin değilim. Böyle bir şey gerçekleşmiş mi? O yüzden hakim olmadığım için pek bir şey söylemeyeyim.
Ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum.
Böyle şeylerin etkileyeceğini düşünmüyorum.
Takipte kalın.
Peki o zaman biz çok teşekkür ederim.
Yepyeni videomuzda
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki ay dans videonuzu bekliyoruz.
Tabii.
Çok sağ olun.
Seni etiketleyeceğim ben.
<laughs> Ben de oynayacağım.
<laughs> Tamam. Tabii.